Evet sevgili meslektaşlar, sevgili sınav adayları. Bugün sizlerle 2022 Arabuluculuk tamamı çözümlü orijinal 5 deneme sınavı barındıran data yayınlarının bir deneme sınavıyla çalışmamıza devam ediyoruz. Sevgili sınav adayları, birinci sorumuzda derhal konuya başlıyor ve hızlıca deneme sınavımızın süresini de tabii ki doğru kullanarak en doğru şekliyle tüm sorulara cevap vermeye çalışıyor olacağız. Bir şöyle diyor. Aşağıdaki çatışma sebeplerinden hangisi çatışmanın ekonomik yönü olarak değerlendirilir? A. Temel duygusal psikolojik ihtiyaçların karşılanması. B. Farklı değerlere sahip olma. C. Yönetimsel belirsizlik ve farklılıklar. D. Sınırlı kaynakların paylaşımı. E. Statü farklılıkları. Evet, soruda bize ne soruyor? Çatışmanın ekonomik yönü olarak değerlendirilen etkenin ne olduğu hakkında bizden bir değerlendirme istiyor. Sevgili meslektaşlar, sınırlı kaynakların paylaşımı bir çatışmanın ekonomik yönü olarak değerlendirilir. Bu bilgiyi hemen vermek lazım. Örneğin ticari bir uyuşmazlıkta belli bir paranın ödenmesine karar verilmiş mesela ki, ancak miktarı belirlenmesi noktasında bir çatışma çıkmış diyelim. İşte bu noktada bu çatışmanın sınırlı kaynakların paylaşımı olarak değerlendirileceği konusunda bir şüpheniz olmasın. Yani ekonomik yönü olarak değerlendirilen bir husus görüyor isek çatışmalarda derhal cevabımızın sınırlı kaynakların paylaşımı şeklinde değerlendirileceğini bileceğiz ve sorumuzun cevabını bu şekilde veriyor olacağız. O halde birinci sorumuzun cevabının D olduğunu öğrendikten hemen sonra ikinci sorumuza doğru geçelim. İkinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi çatışma çözme stratejilerinden biri olan uyuşma teslim olmaya ait bir bilgidir? A. Hem kendi hem de karşı tarafın istek ve ihtiyaçlarının orta bir noktada dengelenerek elde edilmesi yönünde sergilenen müzakere tarzıdır. B. Saldırgan ve genel olarak çatışmaların şiddetini artıran bir stratejidir. C. Kişinin kendisi veya grubun ortak çıkarı için ilgisi ve endişesi çok düşüktür. D. Kişi ne kendi isteklerini ne de karşı tarafın isteklerini önemser. E. Tarafların kazancı bireysel kazançlardan daha önemli kabul edilmektedir. Cevaba gelince, sevgili meslektaşlar, sevgili sınav adayları, bu sorumuzun doğru seçeneği C seçeneğidir. Sebep: Kişinin kendisi veya grubun ortak çıkarı için ilgisi ve endişesi çok düşüktür dersek uyuşma ve teslim olmaya ait bir bilgi vermiş oluruz. Uyuşma ve teslim olma stratejisinde kişinin kendisi veya grubun ortak çıkarı için ilgisi ve endişesinin çok düşük olduğu kabulü mevcuttur. Çatışma çözülmüş gibi görünür esasında, ancak tarafların psikolojik durumunda bir dengesizlik ve aslında hatta teslim olanın yenilgi hissi mevcuttur hali hazırda. Bu bağlamda grubun ve kendisi için kişilerin ilgisi ve endişesinin çok düşük olduğu durumlar uyuşma ve teslim olmaya ait bir bilgi olarak karşımıza çıkar. Doğru seçenek dolayısıyla C seçeneğidir.
Der ve üçüncü sorumuza geçeriz. Evet sevgili sınav adayları, üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü sorumuz şöyle söylüyor. Problem çözme ve uzlaşmayla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım, bu genel bir bilgi veren bir soru diye düşünüyoruz. Hangi bilgi doğru, hangi bilgi yanlış göreceğiz. A. Çatışma her zaman olumsuz bir durumun varlığına işaret eder. Derhal burada bir soru işareti koyuyorum. Çünkü daha önceden de bildiğimiz, aktardığımıza göre aslında çatışma her zaman olumsuz bir durumun varlığına işaret etmezdi. Ancak diğer seçenekleri de elbette kontrol edelim. Bakalım B seçeneği ne diyor? Bazı durumlarda çatışmalar yeni ve uzun vadeli kazançların elde edilmesiyle sonuçlanabilir. Doğru bir bilgi bu arkadaşlar. C. Çatışmanın her iki taraf için de kazançlı olabilmesi için tarafların problem çözme seyri içerisinde hareket etmeleri ve ortak bir çaba göstermeleri gerekmektedir. Doğru bir bilgi sevgili meslektaşlar. Ortak bir çaba göstermek elbette ki her iki tarafın da kazanması açısından çok kıymetli ve yerinde bir yaklaşım. Dolayısıyla doğru bir bilgi. D. Yeni ve uzun vadeli kazançlar için tarafların iyimser bir tutum ve duyguya sahip olmaları gerekir ki kesinlikle doğru bir bilgidir. Ve E. Problem çözümünün sonunda çatışma yönetimi sayesinde artan çatışma şiddeti azaltılabilir ve gelecekte olabilecek çatışmaların önüne geçilir. Evet, bu da kesin olarak doğru bir bilgidir sevgili meslektaşlar, sevgili sınav adayları. Çünkü hakikaten bilhassa bir arabulucunun çatışma yönetimi sayesinde artan çatışma şiddeti ki somut olaylarda, fiili pratikte çokça karşınıza çıkacak bir arabulucu olduktan sonra çatışma şiddetinin arttığı vakalarla karşılaşabileceksiniz. Ancak bunlar sizin çatışma yönetimini doğru şekilde yapıyor olmanız sayesinde kesinlikle şiddeti azaltılabilir ve hatta gelecekte olabilecek çatışmaların da önüne geçilebilir şekilde bir seyir gösterebilecek ve dolayısıyla sizin problem çözme ve uzlaşmayla ilgili de doğru bir yöntem benimsemiş olduğunuz gösterebilecektir. Bu bağlamda bu seçeneğin de doğru bir seçenek olduğunu söyleyebiliriz. Ancak çatışmanın her zaman olumsuz bir durumun varlığına işaret ettiğini söylemek doğru değildir. Çünkü bazı durumlarda ortaya çıkan çatışmalar aslında tarafların daha önce aklına gelmeyen veya repertuarlarında ya da onların dağarcıklarında bulunmayan davranışların çözüm yollarının ve bunlara bağlı olarak da hatta yeni ve uzun vadeli kazançlar elde edilmesi için de iyi bir başlangıç olabilir. Dolayısıyla her zaman olumsuz bir durumun varlığına işaret etmek demek doğru değildir. Bu bağlamda yanlış olan seçeneğimiz A seçeneğidir. A seçeneğini işaretleyen sevgili sınav adayı bu soruyu doğru olarak cevaplamış oldu diyerek dördüncü sorumuza geçiş yapalım. Dördüncü sorumuz bize ne soruyor? Çoğunlukla kısıtlı kaynakların paylaşımının veya daha fazla kazanç elde etme motivasyonunun ortaya çıkardığı çatışmalara ne ad verilir diye soruyor. Yani nedir? Kısıtlı kaynakların paylaşımı ya da daha fazla kazanç elde etme motivasyonunun ortaya çıkardığı çatışma hangi çatışmalardır diyor.
Birinci olarak seçeneğimizde sosyal kimlik çatışmaları var. İkinci olarak gerçekçi çatışmalar. Üçüncü olarak bireysel motivasyon çatışmaları, psikolojik tabanlı çatışmalar dördüncü ve son olarak beşinci sermaye tabanlı çatışmalar seçenekler arasında yer almış. Sevgili sınav adayları, gerçekçi çatışmalar bu sorunun doğru cevabıdır. Çünkü çatışma durumları genellikle iki grup içerisinde sınıflandırılarak adlandırılırlar. Bunlar sosyal kimlik çatışmaları ve gerçekçi çatışmalardır. Gerçekçi çatışmalarda örneklerini gördüğümüzde kısıtlı kaynakların paylaşımının veya daha fazla kazanç elde etme motivasyonunun ortaya çıkardığı çatışmalar olarak karşımıza çıktığını biz biliyoruz. Bu bağlamda şayet daha fazla kazanç elde etme motivasyonu bize verilen soru içerisinde bilgi olarak yer almışsa ve kısıtlı kaynakların paylaşımının aslında ortaya çıkardığı bir çatışmadan bahsediliyorsa o halde yapacağımız şey kesinlikle gerçekçi çatışmalar olan seçeneği işaretlemek olacak. Böylelikle bu soruyu da doğru cevaplamış olacaksınız diyor ve 5. sorumuza doğru hızlıca bir geçiş yapıyoruz. 5. sorumuz şöyle. Pozisyonlar ve ihtiyaçlar arasındaki farklılıklarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yine bir yanlış arıyoruz. A seçeneğini inceleyelim. Uyuşmazlıkta sadece bir tarafın kazanabileceğini öngören ve bu nedenle kendi payını artırmayı esas alan kazan kaybet yaklaşımının altında genellikle pozisyonlar yatmaktadır. Evet, biz biliyoruz ki sadece bir tarafın kazanabileceğini öngören ve kendi payını artırmayı esas alan yaklaşım kesinlikle kazan kaybet yaklaşımıdır ve bunun altında da pozisyonlar yatmaktadır. Dolayısıyla doğru bir bilgi vermiştir bize bu seçenek. Dolayısıyla bize yanlış sorulduğu için görüldüğü gibi biz burada A seçeneğini doğru cevap olarak işaretlemiyor olacağız. Hemen B seçeneğini değerlendiriyor olalım. B seçeneğimiz diyor ki pozisyonlar masada ne istendiği hakkındaki söylemler ve bir tarafın masadaki istekleridir. Tam olarak doğru bir bilgi verilmekte. Masada ne istendiği hakkında söylemler evet var ise ve bir tarafın masadaki istekleri ortadaysa bu noktada pozisyonlar için bunun doğru bir bilgi olarak verildiği söylenebilir. C seçeneğini birlikte değerlendirelim. Pozisyonlar ve ihtiyaçlar her zaman birbiriyle uyumludur. Esasında elbette ki her zaman birbiriyle uyumlu olmadığını biliyoruz ama soru işareti koyuyoruz her zaman yaptığımız gibi ve diğer seçeneği incelemek üzere D seçeneğine geçiyoruz. Genellikle her iki tarafın da kazanmasını esas alan ve çatışma çözüm sürecinin temelini oluşturan kazan kazan yaklaşımının altında esas itibariyle ihtiyaçlar, menfaatler bulunmaktadır. Evet sevgili meslektaşlar, şayet iki tarafın da kazanmasının formülü aranıyorsa, iki taraf da kazansın, yani kazan kazan işlesin isteniyorsa esas itibariyle ihtiyaçları ve menfaatleri barındıran bir yaklaşımla aslında yürüdüğü bu sistemin bilinmekte. Doğru bir bilgi olarak karşımıza çıkmakta D seçeneği. Dolayısıyla yine yanlış olan seçenek olmadığı için, yanlışı barındıran bir seçenek olmadığı için daha doğrusu D seçeneği de doğru seçenek olmayacak. E seçeneğini değerlendirelim. Çatışmanın kazan kaybet yaklaşımında daha yoğun ve zarar verici olacağı beklenmelidir diye söylüyor. Evet, kazan kaybet yaklaşımında daha yoğun ve zarar veren bir çatışmadan bahsetmek gayet tabii mümkün. Pozisyonlar ve ihtiyaçlar her zaman birbiriyle uyumludur. Esasında bu seçeneğin yanlış olduğunu baştan söylemiştik. Hemen işaretleyelim. Yanlış bilgiyi barındıran bir seçenek olduğu için doğru cevabımız C. Sebep olaraksa hemen B seçeneğinde de gördüğümüz gibi pozisyonlar masada ne istendiği hakkındaki söylemler, bir tarafın masadaki istekleri. Ancak ihtiyaçlar tabii ki birbiriyle bu bir kişinin istediği, bir kişinin bu masada neler anlattığı, hangi söylemlerle ifadelerde bulunduğu veyahut da taleplerin ne olduğuyla sınırlı olmayacak. Çünkü ihtiyaçlar farklı farklı, çok çeşitli olabilecek vaziyette olur ama pozisyonla ihtiyacın her zaman birbirine uyumlu olduğu sonuç itibariyle söylenemez. Bu bağlamda C seçeneğini işaretliyor ve doğru cevabı veriyor oluyoruz ve 6. sorumuza hemen geçiş yapıyoruz. Yukarıda verilen bireyin çatışma durumunda davranış tarzıyla ilgili ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi ne yapıyormuşuz? Boşluk doldurma yapmamız isteniyor bize. Bireyin çatışma durumunda davranış tarzıyla ifadedeki doğru seçenek hangisidir? Birlikte bakalım. Israrcılık mı, işbirliği mi, nevrotiklik mi, rekabetçilik mi yoksa dışa dönüklük mü? Bireyin kendi isteklerini tatmin etme konusundaki çabalarının düzeyiyle ilişkilidir. Yani kısa vadede kendi istek ihtiyaçlarına yüksek düzeyde ilgi söz konusudur. Şimdi sevgili sınav adayları, bu noktada derhal doğru cevabın ısrarcılık olduğunu söylemeliyiz. Sevgili sınav adayları, ısrarcılık bireyin tam olarak kendi isteklerini tatmin etme konusundaki çabalarının düzeyiyle ilgilidir. İşbirliği ise tam olarak bireyin diğer bir birey veya grubun ihtiyaçlarını tatmin etmeye yönelik olan çaba ve karşı taraflarının da istek ve ihtiyaçlarına yönelik olarak verdikleri önem düzeyini sergiliyor. Yani burada tam tersine bir yaklaşım söz konusu. Israrcılıkta kendi istek ve ihtiyaçlarını öne çıkarıyor taraflar ama işbirliği noktasında ise grubun veya da karşı tarafların istek ve ihtiyaçlarına yönelik bir çalışma, bir istek ve çaba sarfı söz konusu. Bu bağlamda doğru cevabımız ısrarcılık diyor ve 6. soruyu da tamamlamış oluyoruz.
Evet, 7. sorumuza bakalım. 7. sorumuz bize modern anlamda arabuluculuk yöntemi ilk olarak hangi ülkede uygulanmaya başlamıştır diyor. Hemen cevabın ABD olduğunu söylemek lazım sevgili sınav adayları. Zira Amerika Birleşik Devletleri'nde 1960'lı yılların sonlarında aslında nitelikli olarak modern arabuluculuk yapılmaya başlanmış ve uygulanmaya başlanmıştır. Dolayısıyla doğru cevap da Amerika Birleşik Devletleri'dir. Esasında hani hemen yeri gelmişken şunu söylemek gerekir. Türk kültüründe de ahilik geleneğinden gelen arabuluculuk modern anlamda yapılmamışsa da aslında yapılmış ve hatta Türk kültürü ve gelenek göreneklerine tarafların gerek ahlaki gerek belki dini boyutlarıyla küs kalmaların önüne geçmek açısından mümkün mertebe arabuluculuk tarzında yaklaşımlarla barışmaları sağlanması üzere çalışmalar yapılmıştır. Ancak modern anlamda arabuluculuktan bahsettiğimiz için ve elbette ki Amerika Birleşik Devletleri'nde bu anlamda da yapılan bir sürü gerçek anlamda nitelikli çalışmalarda olduğu için ve de çok yaygın bir kullanım olduğu için Amerika Birleşik Devletleri bu sorunun doğru cevabı olarak karşımıza çıkacak. Derhal 8. sorumuza bakıyoruz. Taraflar arasında güç dengesinin gerekliliğini ve bunu sağlamanın arabulucunun temel sorumluluğu olduğunu açıkça belirten Avrupa Konseyi'nin 1639 sayılı aile arabuluculuğu ve cinsiyetler arası eşitlik konusundaki tavsiye kararı hangi yıl alınmıştır? Sevgili meslektaşlar, 2003 yılında alınmış bir karardır. Bir bilgi sorusu. 2003 yılında Avrupa Konseyi toplanmış ve 1639 sayılı aile arabuluculuğu ve cinsiyetler arası eşitlik konusundaki tavsiye kararını almışlardır. Bu bilgiyi aklımızda tutalım. Çünkü çıkabilmekte bu tarz sorular diyelim ve 9. soruya doğru geçiş yapalım. 9. sorumuz bize ne söylüyor? Yukarıda verilen bilgiler arabuluculuk faaliyetine göre arabuluculuk türlerinden hangisine aittir? Derhal işaretleyelim. Şimdi arabuluculuk türlerinden hangisinin olduğunu inceliyoruz. Tarafların uyuşmazlığın çözümünde ortak menfaatlerinin bulunması üzerine yapılandırılmış bir arabuluculuk türüdür. Birinci bilgi neymiş? Hemen şöyle altını çizelim. Ortak menfaatlerin bulunması üzerine yapılandırılmış bir arabuluculuk türü. İkinci olarak arabulucu genellikle tarafların uyuşmazlığın temelindeki pozisyonlarını ve çözümündeki ihtiyaç ve menfaatlerini bulmaya odaklanır. Onlara çözüm konusundaki seçenekleri değerlendirmelerinde yardımcı olur. Ne yapıyormuş? Pozisyonlar ve çözümlerdeki ihtiyaç ve menfaatleri bulmaya odaklanıp çözüm konusunda seçenekleri değerlendirmede yardımcı oluyormuş. Arabulucu kendisi çözüm üretip bu çözümü onlara empoze etmez. Bu nedenle süreç taraflar arasındaki iletişimi geliştirici ve aydınlatıcı bir yol izlenmesiyle olur diyor.
Şimdi burada hemen şıklara bakalım. Değerlendirici arabuluculuk, zorlayıcı arabuluculuk, kolaylaştırıcı arabuluculuk, çözümleyici arabuluculuk ve dönüştürücü arabuluculuk. Sevgili sınav adayları, bu soruda yer alan bilgiler tam olarak bir arabulucunun aslında kolaylaştırıcı olarak süreç içerisinde yer aldığı bir arabuluculuk türüdür. Bu arabulucu arkadaşımız kolaylaştırıcı arabuluculuk sistematik tekniklerini uygulamaktadır. Bir kere şunu yapıyor, tarafların uyuşmazlığın çözümünde ortak menfaatlerin ortaya çıkmasını sağlamaya gayret ediyor. Bununla birlikte bizzat taraf katılımının önemli olduğu bu süreç içerisinde bir gerçek anlamda temelde pozisyonlar ve ihtiyaçların ortaya çıkarılması için çalışmalar ve menfaatlerin de karşılıklı kazanma ilkesi doğrultusunda ortaya çıkarılmasını sağlıyor. Artı kesinlikle kendisi bir çözüm üretmiyor. Ancak onlara da bu çözümü empoze etmemekle birlikte kendilerinin bir çözüm bulabilmesi açısından da sistematik tekniklerini kullanıyor. İşte bu arabulucu kolaylaştırıcı arabuluculuk formülüyle çalışan bir arabulucu diyebiliriz. İşte böyle bir soru gördüğünüz zaman bu bilgilerin yer aldığı sürecin kolaylaştırıcı arabuluculuk olduğunu bilerek derhal doğru cevabı verebileceksiniz diye düşünüyorum ve 10. soruya doğru geçiş yapıyorum. Evet sevgili sınav adayları, 10. sorumuz şöyle. Toplum içinde sevilen ve herkes tarafından saygı duyulan kişiler tarafından yapılan arabuluculuğa ne ad verilir? A. Nitelikli arabuluculuk, B. Geleneksel arabuluculuk, C. Toplumsal arabuluculuk, D. Hatırlı arabuluculuk ve E. İradi arabuluculuk. Sevgili sınav adayları, bu da bir bilgi sorusu. Geleneksel arabuluculuk bizim işte az evvel bahsetmiş olduğum ahi geleneğinden gelen, Türk kültürüne çok da uygun olan ve birçok toplumda da esasında yapılan bu arabuluculuk türüne geleneksel arabuluculuk türü deniyor. Dolayısıyla doğru cevabımız geleneksel arabuluculuktur. Saygı duyulan, akil insan diye kabul edilebilecek kişilerin yapmış olduğu kanaat önderi diyebileceksinizdir. Hepimizin etrafında böyle insanlar vardır ve sıklıkla da aslında arabuluculuk yapıldığına, geleneksel anlamda arabuluculuk yapıldığına sizler de şahit olmuşsunuzdur bugüne değin. Dolayısıyla geleneksel arabuluculuk tam olarak bu toplum içerisinde saygı duyulan kişiler tarafından yapılan arabuluculuk türüdür diyebiliriz.